Ekip, ekip, ekip ve ben çekiyorum arkadaşlar. Yanımda agalar var. Hoş geldiniz agalar. Videosu az. Onlar Discord'dayız da onlar konuşmak istemediği için mikrofonları da açmıyorlar. Videosu on az iki, iki saat niye? Tamam. Neyse. Alfa kardeşim. He be. Bence ortaya gitmeyelim. Ortada biri düşmüş giderken ortaya gitmeyelim. Çok şey yapıyorlar. Bu arkadaşlar tanıştırayım. Bu Alfa kardeşim, yol yapan kardeşim, Alfa kardeşim. Bizim admindir. Adı da neydi lan adı? Ha, Yaşar. Hafızam kötü, unutuyorum hep. Game Salyer kardeşim atladı. O da Deniz'dir. O da o da admin. Onun, onun ya sarı geldi. Beleşçi ya. Aldı. üç dört sekiz var, demir vardı, aldı hepsini. Neyse. Tek kaldım. Lan ortada biri var. Ana A F K adam buldum lan. A F K. Mis. Oh geldi sana. Aldım. Ya vay. Neden geliyorsunuz? Gelmenizin ağır ağır sebebi ne? Bak. Öldüm. Lan. Bu. N T. Arkadaşlar bu arada ikinci partımıza devam edelim. Evet arkadaşlar, ikinci parttan karşınızdayım. Bu son partımız arkadaşlar. Video bir yedi dakikalık falan olsun. İş olacak. Neyse hemen bir bakalım. Gel şuraya bir alt tab attım. Video kaydı alıyor mu diye alıyormuş. Güzel. Hmm. Neyse devam edelim. Gidişat söyleyeyim arkadaşlar. Ekiple biz zaten böyle videolar çekeceğiz. Abiler ileride o yol yapıyor abi. Bak bak izleyin dur. Mesela da F bir. F bir yapana kadar abi yolu bitirdim. Neyse. Böyle videolar çekeceğiz arkadaşlar. yüz abonede bir pek paylaşacağım. Tunaixst yüz abone diye pek. Bu arada abi bede ben bir el attım. Ee, iki ve bir atacağım. Yo yo gel gel. Gel. Gel gel gel. Aa sıfır canı kaldı. Arada sağ tık bastım. Jitter'ı da bıraktım arkadaşlar. Oo hiçbir şey yapamıyorum.
Sarı G G. Tamam. Kırmızıya dalmış. Dur dur, ben bu ortadan el atacağım kırmızıya. Base'i koruyun az. Base'i koruyun bir. El atacağım bir kırmızıya. Gelin kırmızı. Ben geliyorum ortadan. Bir help me. Kaan bir bekle. Görüldüm. Help help help. Kazma balta var. Kırarım. Lan kim kırdı bizi? Ya base'e bakın dedim. Kırıldık ya. Abi arkaladı beni. Yeşil ya. Ya yeşil. Ya <laughs> öldüm. Oğlum niye base'den kaçıyorsun? Oğlum Kaan'a bomboş bıraktınız base'e. Kaan sen de kaç. Herkes kaçtı. O zaman arkadaşlar bu videoda buraya kadar olsun. Aşağıdan like atıp abone olursanız mutlu olurum. Ben devam ettirsem herhalde video bunlar böyle on beş dakika oynar. O yüzden arkadaşlar devam ettirmiyorum. Kendinize iyi bakın. Video like atmayı unutmayın ve bye bye.